Hasretin bağrımı
Cümleten selamünaleyküm.
yakar,
Evet, bugün Müzdelife'deyiz.
senin ravzan güzel kokar, hasretin bağrımı yakar.
Hacılarımızla on üç Şubat, on altı Şubat hepsi burada. İnşallah. Şöyle hocalarımdan çekelim.
Ya Muhammed ey Can Ahmet, Ya Muhammed ey Can Ahmet. Senin ravzan güzel kokar, hasretin bağrımı yakar. Senin ravzan güzel kokar, hasretin bağrımı yakar. Gözyaşlarım çağlar akar, ya Muhammed ey Can Ahmet. Gözyaşlarım çağlar akar, ya Muhammed ey Can Ahmet. Kara yüzüm süre gelsem, sana canım verebilsem. Kara yüzüm süre gelsem, sana canım verebilsem. Nur cemalin görebilsem, ya Muhammed ey Can Ahmet. Nur cemalin görebilsem, ya Muhammed ey Can Ahmet. Senin ravzan güzel kokar, hasretin bağrımı yakar. Gözyaşlarım çağlar akar, ya Muhammed ey Can Ahmet. Geldi geçti ömrüm boşa, Allah'a kul olamadım.
Geldi geçti ömrüm boşa, Allah'a kul olamadım. Uydum nefse, o şeytana, Allah'a kul olamadım. Uydum nefse, o şeytana, Allah'a kul olamadım. Anladım ki dünya yalan, yok ki burada baki kalan. Anladım ki dünya yalan, yok ki burada baki kalan. Bir metre bezmiş baki olan, Allah'a kul olamadım. Bir metre bezmiş lazım olan, Allah'a kul.
Serkan.
Bir metre bezmiş lazım olan, Allah'a kul olamadım.
Hocam açma telsizini. Telsizini açma.
Evet, ee, devam ediyor programımız. Şöyle ee, size yemekler pişti gerçi. Şu an mangalımız, yemekler şunların içinde şu an. Soğumasın diye bekliyor. Evet, burada da bu şekilde şunlar, domatesler, tavuklar, evet biberler, evet et,
Hadi abi bana bir tane yap.
evet kebabımız.
Pilav vereyim mi?
İşte bu da pilavımız, üzümlü pilav. Evet, ustalarımız da burada. Evet, şöyle çekeyim. Bugün Müzdelife'de e, hacılarımızı ziyafet inşallah. Bunları birazdan e, bize de servis edecekler. Şöyle çekeyim size Müzdelife'nin. Meşerel Haram Camii minaresi gözüküyor şu an. Orada biz orada bir bugün şey var bugünlerde. Arapların bir festival gibi bir şey var. Biraz bu taraftayız. Başka şirketler de var tabi. Evet. Hazırlığımız, yemekler için hazırlık yapılıyor. Yerler hazırlanıyor. Evet, bu şekilde. Size şöyle bir çekim yapayım. Evet, hoşça kalın. Görüşmek üzere. Selamünaleyküm.